Spor Ekstra'ya hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar.
Busem, sanki birileri demişti ki haftaya yine buradayız.
Evet, biz demiştik.
Galiba buradayız, tebrik ederim.
Tebrik ederim önce.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Böyle bir şey ben hayatımda görmedim. Bu istikrar, bu istek, bu azim. Bu kadar yoğunuz ama yine de Spor Ekstra söz verildiği üzere bu haftada karşınızda.
Ben bir şey daha tebrik etmek istiyorum.
Evet.
Bizim bu kurumda birinci yılımız. Ne?
Aman tanrım. Canım, başarıların bak yani bir sene içinde neler yaşadın neler.
Çok. Canım.
Neler yaşadın ya?
Sen de o hassasiyeti biliyorsun.
Neler yaşadın ya?
Böyle bir şey olamaz.
Bu nasıl bir şey ya?
Neler yaşadın. O acıyı biliyorsun.
Neler çok.
Biliyorsun.
Ben de böyle
İyi kötü güldük, eğlendik. Bakalım ne kadar devam eder.
çok çok.
İnşallah devam etsin.
Öncelikle bir şeyler söylemek istiyorum tabii ki. Sonuçta birinci yılımız birlikte bu kurumda birinci yılımız.
Söyle, söyle. Hey, hey. Hı hı. Spor TV.
Ben böyle bir şeyler söylemek istiyorum.
Buyurun, ben dinliyorum.
Sporla <laughs> alakasız.
Olsun ya bizim.
Ha, burası bizim kanalımız.
Evet.
Burası benim mekanım.
Ben burada istediğimi konuşmak istiyorum.
Konuşursun. Kimse de bir şey söyleyemez.
Kimse de bir şey söylemez. Bizim çok güzel bir üniversite hayatımız oldu Cansu ile birlikte İzmir'de.
Nikahına beni çağır sevgilim.
Nikahına. Nikahına. Çağır be beni sevgilim.
İstersen şahidin olurum senin.
İstersen şahidin bile olurum senin.
Bu adam kim diye soran olursa.
Bu adam mı? Kim mi?
Biraz da bizi tanıyalım köşesi.
Biraz da bizi tanıyın yahu.
O kadar izliyorsunuz, biraz da bizi tanıyın. İzmir'de çok güzel bir üniversite hayatımız oldu. Çok verimli geçirdik.
Eski bir tanıdık dersin sevgilim.
Dersin sevgilim.
Mezun olurken ağladık, üzüldük.
Hatırlayalım. Çok okuldan ayrılmak istemedim.
Çok üzüldük. Daha sonra çeşitli yerlerde, farklı alanlarda çalıştık. Ama daha önce Cansu'yla başka bir işte de birlikteydik. Ama olduramadık orada.
Bazı dış etkenler diyelim.
Dış etkenlerden dolayı. Burada ilk defa bir yıl, bir sene oldurduk.
Bir sene. Vallahi ben bile şaşkınım.
Orta yaptım diyor. Ben de çok şaşkınım diyor.
Evet.
Normalde her saat başı benim böyle pıst Airwick gibi istifam gelir.
Quite a few times.
50 times?
More.
100 times?
More.
200 times?
More.
500 times?
Probably.
Etmedim.
<laughs> Etmedi.
Şaka gibi yani gerçekten.
Bu kız normalde kendi gündelik yaşamından, okuldan Bilumum işlerden istifa eden bir kız.
Etmedim ya. Hep. Ta okul zamanından başladı benim, doğru söylüyorsun.
Evet, okulda da her gün okulda bana okulu bırakacağım, okulu bırakacağım diyordu.
İngilizce anlamadığım için okulu bırakacağım. O evrildi, büyüdükçe işi bırakacağıma denk geldi.
İşi bırakacağım oldu.
Evet, böyle şeyler yaşanabiliyor.
Ama sen de haklısın, biz daha kaç sene çalışacağız?
Ya ben yaşlandım artık Buse. Gezmek, tozmak istiyorum. Emeklilik hayatı yaşamak istiyorum.
Gencim. Çok küçüğüm. Sıkıldım.
Evet, ben de istiyorum.
Ama bil,
Ama E-Devlet'te öyle demiyor.
çalışma hayatım diye bir bölüm var ama çalıştırıyor.
Çalışma. Evet, keşke biri çalışma hayatım dese ve...
Hay ne münasebet canım ya, o çalışmasın, ben ona bakarım.
Hayır ya, ne münasebet ya. Biz öyle kızlar değiliz bu arada.
Hı.
Evet.
Evet.
Şimdi artık biraz da spor ekstra mı konuş?
Spor Ekstra'ya gelelim.
Spor ne ya?
Kaç kaç biter maç?
Ne maçı hocam?
Ne? O ne diyor? Evet. Bu hafta böyle çok minik, güzel güzel, yüzümüzü güldüren olaylar yaşandı. İlkiyle başlamak istiyorum.
Evet.
Cuma günü yani bizim bunu yayınlayacağımız günü düşünürsek bir iki gün ya da bir gün önce diyeyim şimdi, hadi bak tam günü bilemeyeceğiz.
Siz şey yapmayın. Ne zaman çektiğimizi yorumlarda yazın, tahmin edin.
Tahmin edin bakın hangi gün çekiyoruz. Arda Güler'le Montella mıydı bu?
Evet.
Arkadaşlar o kadar çok sporcu. Bak olimpik branşından paralimpik branşına her gün bir dış işe gidiyorum. Bir yeni sporcuyla tanışıyorum. Kusura, hepsini unutuyorum. Hani burada izleyeceğimiz videoda da adam Arda Güler'e Arda Turan diyor.
Arda Turan diyor.
Yani ben de diyebilirim, onu anlıyorum. Haklı. 8.000 tane insanla muhatap oluyoruz.
Evet.
Böyle de kendimi haklı çıkarttım hemen. <laughs> Videomuzu izleyelim.
İzleyelim.
Ve milli futbolcumuz Arda Turan, Arda Güler affedersiniz.
Ben Arda'nın tepkisini çok sevdim. Çok tatlı.
Bizlerle birlikte.
<laughs>
Toplantımızı önce Arda'ya olan sorularınızı alarak başlayacağız.
Ya bu çocuğu her videomuzda böyle adı geçiyor.
Çok tatlı ya.
Söylüyoruz, konuşuyoruz. Gerçekten efendilik akıyor suratında. Arda Turan'ı duyunca da hani bazı insanlar bozulabilir. Hani böyle ego savaşları yaratıyorlar, birbirlerine hırsları bilmem nesi.
Evet.
Gülüyor, çok tatlı. Hiç bozulmadı da bence yani.
Evet. Özel arkadaşım da Süper Spor'da bana Cansu demişti mesela. Hiç bozulmamıştım. Aynı bu olgunlukla karşılamıştım.
Aa, evet, karşılamıştın. Doğru, onu koyacağım o kesiti bulup.
Evet. <laughs>
Usta sen ne dedin?
Ne dedim Memati?
Yengeye Elif dedin usta.
Yani bence çok hoş. Böyle güzel bir tepki vermesi bu çocuğun zaten karakterinin ne kadar iyi olduğunu gösterir bence.
Evet.
Sen de bu durumu yaşamış biri olarak bize birkaç şey söylemek ister misin?
Ya tabii şey oluyor, hani yengeye Elif dedin usta. Ya o an mesela Özer bana Cansu dediğinde içinden adımızı da mı unuttun kız? <laughs>
Adımızı da mı unuttun kız? <laughs>
Kız.
<laughs> Şey oluyor böyle ama sıkıntı yok ya. Bence Arda Turan, yıllardır Arda Turan ismi geçti milli takımda.
Evet. Evet.
Ya, abisi sayılır.
Evet.
Söylenmesinde bir sakınca yok bence.
Sıkıntı yok. O da sıkıntı yaratmamış.
O da zaten tatlı bir çocuk. Sıkıntı yaratmadı. Devam.
Evet. Arda'cığım başarılarının <laughs> devamını diliyoruz. Her programda birinin başarılı olmasını hep temennilerimiz var.
Evet, biz galiba A milli takımın genç yeteneklerine destek olan bir programız.
Çok destek olurum. Özellikle Barış Alper Yılmaz'ın başarısı bizim başarımızdır. Her program adını geçireceğim. Bir gün bir yerde izler. Merhabalaşırız, selamlaşırız. Ne güzel olur. Arkadaşım saçına senin mor şampuan önerebilir. Nasıl istersen.
Evet.
Görüşürüz Barış Alper. Ve
Ya kaos kaos dedik.
şey diyeceğim de sana, gündemi mi belirliyoruz? Biz ne yapıyoruz ya?
Ne?
Hey.
Bir şey söyleyeceğim. Biz gündemi belirliyoruz.
Gerçek. <laughs> Kaos dedik. Sahada görelim dedik. Tabii dışarıda herkes saygı, sevgi çerçevesinde olsun isteriz.
Evet.
Barışçıl bir ortam. Ay ya ben seviyorum. Fenerbahçe ve Anadolu Efes.
Biz kaos sevmeyiz bu arada.
Hey.
Biz kaos istiyoruz demedik.
Hiç öyle şeyler ağzımızdan çıkmadı.
Çıkmadı. Ben öyle bir şey dediğimi hatırlamıyorum. Kaosla ilgili hatta kaosu desteklemediğimizi ifade eden beyanlarda bulunduk.
Çok doğru.
Kanıtlayan varsa gelsin koysun buraya.
Buyursun çıksın.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Ay, olayın kurgucusu da benim. Kanıtlayacağım sana, kusura bakma. <laughs>
Ya ben böyle şeyleri seviyorum. Ben normal bir holiganım.
Ben kaosu seviyorum. Böyle şeyler yapılsın.
Ben de seviyorum.
Güzel. Onu oradan oraya atıyor. Orada bir hırs oluyor.
Ya eski derbiler mesela. Eski derbilerde
Ay, o onun ağzına burnuna kırıyordu. Ben dostluk ortamını sevmiyorum derbilerde.
tabii tabii.
Sonrasında olsun dostluk ama o kan, ter, gözyaşını görmek istiyorum ben sahanın içinde ya.
Evet. Evet, evet.
Euroleague maçında Anadolu Efes ve Fenerbahçe'de bir kaos, bir kavga yaşanmış.
Evet. Evet, çok değişik bir kavga ama.
Çok değişik. Yeni bir Luis Suarez vakası bence.
Evet, ısırma olayı.
Isırma olayı var. Tarık Biberoviç ile
Elijah Bryant.
Elijah Bryant arasında bir kavga, artık bu tartışma değil.
Kavga ya, kavga.
Kavga, şiddetli bir kavga yaşanıyor.
Tekmeler havada.
Tekmeler, yumruklar, ısırıklar.
Isırıklar.
Bunlar var. Yani ben ama olay nasıl başladı onu da anlamadım.
Tarık çekmiş böyle kafasından.
Evet, başka bir açıdan izlediğimizde ya o anki tabii ki insanın tansiyonu, yere düşmüşsün bir şey.
Evet. Evet, yüksek. Tabii tabii.
Bir de gerideydi o zaman Efes arayı kapatmaya çalışıyordu. Böyle bir olay yaşandı. İkisi de diskalifiye edildi tabii ki maçta.
Ama yani bilmiyorum, bana böyle şey veriyor ya.
Çok çok böyle şey saniyelik bir şey. Evet. Ya saniyelik bir şey olmuş zaten orada.
Çok saniyelik ama çok şiddetli.
Bence evet ya Tarık da o an saniyelik bir refleksle yapmış.
Evet.
Hani öncesinde aralarında bir şey geçmeli bir şey değil yani böyle laf atma olayı değil de.
Değil, evet. Belki oyun içinde olmuş olabilir.
Ya tabii oyun içinde bir kıllık olduysa, evet bir kıllık olduysa onu taşımışlardır ama burada tamamen o şey saniyelik gelişiyor.
Trash talk yapıyorlar ya onlar. Evet. Çok saniyelik.
Bir anda bir de potanın altında birbirlerine girdikleri için de kimse müdahale de edemiyor.
Evet, evet.
Bayağı şey yaptılar yani böyle giriştiler böyle.
Girişiler yani.
Bu adamlar şey 2 metrelik adamlar yani.
Bir tık. Evet yani.
Tatlı da bir kavga olmuyor böyle.
Çok sert geçmiş yani.
Evet.
Tabii ki sahalarda görmek neyse. Bana şey veriyor ya, seyir zevki veriyor. Evet, birilerine bir şey olmadığı sürece daha çok insanı şey...
Evet. Yalnız saha içinde ve dışında şiddeti destekleyen de <laughs> spor programı.
Tek... Hayır, hayır.
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim de. Şimdi şiddet, bunlar çıkışta birbirlerine sarılıyorlar zaten.
Hayır.
Yani bir şey olmuyor arkadaşlar.
Evet.
O yüzden sadece o anki seyir zevkinin yükseltmesi açısından biz diyoruz.
Evet. Evet.
Şiddet değil de hafif tartışmadır.
Hayır. Evet.
O birbirleri arasındaki hırsı görmek bence hoş.
Evet. Bu arada ben şöyle düşünüyorum. İnsanlar dışarıda, trafikte, orada burada birbirlerine zarar vereceğine burada bir katarsis yaşasınlar.
Kesinlikle.
Spor mücadelesinde. Tamam fair play cart curt olsun.
Cart curt.
Cart curt.
<laughs> Fair play ödülleri verildi bana. <laughs> Evet, fair play seviyoruz.
Seviyoruz.
Ama böyle minik atışmalar da olabilir yani.
Bak evet, bunlar da olsun.
Rekabet varsa çatışma olur.
Ben dediğin gibi fair play'i de seviyorum. Atıyorum işte top ondan çıkmıştır. Hakem karşı tarafa veriyor ve gidip kendi çok dürüst bir şekilde diyor ki hayır hayır benden çıktı.
Evet. Evet.
Bak o hareketler de benim hoşuma gidiyor.
<chuckles> <chuckles> Çift karakterliyiz.
Yani kim değil ki?
Yani.
Allah Allah.
Of. Yani siz de çok hassassınız. Biraz bu kadar hassas olmayın ya.
Ha, evet. Olmayın. Dünya hassas kalpler için gerçekten cehennemdir. Nereden biliyorum diye sormayın.
Kimse de bir şey demiyor ama. Kimse de bir şey demiyor ama.
Biz kendi kendimize konuşup cevaplıyoruz olsun. Böyle diyebilirler diye düşünüp yapıyoruz.
Evet, ben diyebiliri düşünüp cevap veriyorum.
Tabii. Hı hı.
Zaten normalde de böyle kafamızda biz kavga kuruyoruz ya.
Ben de. Oo, bakın.
Yolda gelirken böyle işte biri iş yerinde bana şunu dese ben şu cevabı veririm.
Evet. Veririm.
Bir ton hikayem var.
Çünkü ben o kavga anında böyle şey ışık tutulmuş fare gibi kalıyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum böyle bir sinirlensem bir ayrı, ağlasam bir ayrı, zaten o çok bambaşka.
Evet.
O yüzden hani her duruma hazır olmak gerekiyor.
Cansu beni yakalıyor zaten kendi kendime konuşurken.
O hep bak yürüyoruz bir yerde metroya doğru böyle yapıyor, yürüyor.
Fatih Terim gibi.
Dedim yine kendi kendine mi kavga mı ediyorsun? Evet diyor. Şu an diyor ringdeyim diyor.
<laughs>
Çok fena kavga ediyorum falan diyor. Boğa burçları böyle. Benim babam da kendi kendine konuşuyor yolda yürürken. Hep diyorum ne oldu ne oldu diyorum. İşte diyor şununla kavga ediyorum. Yapmayın. Kendinize zarar bunlar.
Yakup amcama selam.
Babacığım dikkat et kendine sakın.
<chuckles>
Sakın. Evet, sporda şiddete karşıyız ve yeni <laughs> videomuza geçiyoruz. Şimdi Buse'cim, ben 29 yaşındayım.
Evet.
Bu yaşıma kadar da böyle hani hiç evleneyim, şunu yapayım, bunu yapayım diye bir hayalim olmadı açıkçası.
Biliyorum.
Ama şimdi bu videoya bakınca da yani bu minnoş Ömer Doruk, Beşiktaşlı, böyle 5-6 yaşlarında sanırım.
Doruk. Aynen.
Konyaspor maçı mı?
Hı hı.
Konyaspor maçı ardından sinirleniyor. Ailesi de Antep maçı mı?
Yok, Antep maçı, Antep maçı aynen.
Maçın ardından sinirleniyor. Böyle yastıkları fırlatıyor sinirli sinirli. O kadar tatlı ki. Sonra da bir açıklama yapıyor. Annesinden 2 maç ceza alıyor.
<chuckles> Ceza alıyor.
Bakar mısın şuna ya? Bir de basın
İki maç ceza verdi
Açıklaması çok tatlı, evet.
açıklaması yapıyor.
izleme diye. İnşallah ikna edip Lyon ve Konyaspor maçını izleyeceğim.
Bir de şeyi de etrafı da
Benim de yani böyle bir çocuk
Evet, evet.
kesiyor.
olmadığımı anlayın. Yani ufak tefek olabiliyor maçlarda.
Ya Allah'ım.
Sinirlenebiliyorum. Ve beni takip edin, sonra yaramaz olmadığımı anlayın.
Ya kıyamam ya. Annesini ikna etmek istiyor ve bu durum sosyal medyaya düşüyor.
Evet.
Beşiktaş kulübü de bu çağrıya sessiz kalmıyor ve Ömer Doruk'u, evet, VAR'dan geri dönüyor ceza.
Ve cezayı geri döndürüyor.
Ömer'i biz Konyaspor maçında sahada göreceğiz bakalım.
Evet.
Çok merakla bekliyorum. Ayrıca hani bununla bir tık popüler oldu ama sayfası da var. Bayağı öncesinde de zaten hep maç izliyor, yorumlar yapmış, bir şeyler yapmış falan.
Bayağı evet, evet. Evet.
Çok tatlı. Şey videosu da çok güzel. İşte Beşiktaş'ın onu çağırıyor ve ben şimdi haberim oldu.
Hı hı. Evet, şimdi siz biliyormuşsunuz ama şimdi haberim oldu.
<laughs> Çok tatlı.
Ya çok tatlı.
İşte insanın böyle çocuk yapası geliyor da daha çok genciz.
Ama mesela annesinin ceza vermesini de bir takdir ettim. Evet, yani
Ama çünkü işte bak, olay ailede başlıyor.
evet. Evet.
Aile böyle güzel güzel yetiştirirse ileride o şiddete meyillilik azalır en azından.
Evet.
Kötü şeyler yaşıyoruz ama olay ailede bitiyor diye söyleyebiliriz.
Yani evet. Kesinlikle erkek çocuklarını biraz daha dikkatli yetiştirmek gerekiyor.
Kesinlikle herkes çocuğuna sahip çıksın.
<chuckles> Sahip çıksın çocuğuna.
Yani şimdi neyse bu konulara girmeyelim ya ama herkes kendi çocuğuna sahip çıksın.
Neyse, evet. Evet, yok yok.
Kimse kimseye akıl vermesin.
Kimse, evet evet.
Kadın kadındır, erkek de erkektir.
Evet.
Wow.
Wow.
Wow, çok güzel.
Yine söylenmeyeni söyledi Cansu Sönmez.
Söylenmeyenin söylendiği program Spor Ekstra'da yine kadın kadın erkek onu geçeriz.
Şurada aşağıda kadın kadındır, erkek erkektir de geçebiliriz.
Altına Cansu Sönmez diye yazacağım.
<chuckles>
Busem, birinci yılımız kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Var mı söylemek istediğin başka, aktarmak istediğin?
Var.
Oha, tamam.
Şimdi ben seni yıllardır tanıyorum.
Evet, bayağı.
Okuldan, işte gündelik yaşantımızdan birlikteyiz hep.
Evet.
Ya ortak birçok arkadaşımız var falan filan. Bir yıldır burada çalışıyoruz ve bambaşka bir Cansu oldun.
Aa,
Sende bir
çenem açıldı.
tahammülsüzlük, sende bir agresyon, sende bir sinir harbi,
Var. Çok kötü.
çekememezlik, hiçbir şeyi çekmek istemeyiş, umutsuzluk.
Hep istifa ediyorum.
Böyle özellikler türedi. Bu kız böyle değildi başta.
Yüklendi bu bana. Değildim ben.
Benim kimseye küfür ettiğimi duydunuz mu hiç?
Hayır.
Hiç argo konuştuğumu duydunuz mu?
Hayır.
Kimseye hakaret ettiğimi duydunuz mu?
Hayır.
Şimdi duyacaksın.
İyi.
Arkadaşımı geri verin iş hayatı.
Ya iyi oldu bence.
Evet, bence de iyi oldu.
Çok sessiz sakindim ben.
Bu hayat böyle.
Evet. Hep insanlar beni üzüyordu. Ama bir baktım olmuyor. Yani bu aslında bir süreç oldu benim için İstanbul'a taşınmamdan itibaren. İstanbul kurtlar sofrası yani.
Kurtlar Sofrası.
O yüzden biraz da oraya ayak uydurmak gerekiyor. Sonra buraya geldik. Burada da bir yaşam, mücadele.
Mücadelesi gerçekten Survivor yani.
Survivor gibi burası.
Burası Survivor beyler, burası Survivor. Burada şaka yok, her şey gerçek.
O yüzden mücadelemize devam ediyoruz. Sesimizi çıkarmamız gereken yerde de saygı çerçevesi içinde sesimizi çıkarıyoruz.
Evet.
Sen memnun değil misin benden ya?
Mücadeleye devam. Yo yo, memnunum.
Hey hey.
Sadece bu şeyi söylemek istedim.
Teşekkür ederim.
Ya iş hayatı insanı arkadaşlar bir anda böyle daha tahammülsüz, daha
Ben insan severdim eskiden. Artık sevmiyorum çok fazla.
Sen insan seviyor musun?
Sevmeyeyim Allah için.
Sanki ben çok seveyim.
bence böylesi daha iyi.
Evet evet. Ya kendimize zarar veriyoruz sürekli. İşte o niye öyle yaptı, niye böyle söyledi?
Ne?
Deme, git surata niye böyle söyledin? Artık bunları yapıyorum ben.
Yapın.
Yapın arkadaşlar, siz de yapın.
Yapın arkadaşlar.
Aa, yapın arkadaşım ya.
Özellikle medya sektörü çok değişik.
Vallahi çok fena bu medya sektörü.
Kim kime dumduma.
Vallahi hepimize kolaylıklar ve sabırlıklar diliyoruz.
Ve aktaracaklarımız bu kadar.
Bu kadar. Bu haftalık spor ekstramızın sonuna geldik. Busem, seninle bir yıl gerçekten çok keyifli, çok güzel, ağlamalı, gülmeli geçti. Umarım bundan sonra da hep beraber oluruz. Çok seviyorum.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Oh, and in case I don't see you, good afternoon, good evening, and good night.